Merhaba değerli izleyiciler kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine muhteşem bir videoyla sizlerleyiz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp muhteşem görüntülerden anında haberdar olabilirsiniz. Değerli izleyiciler, sevilen oyuncular, Kanal 7 ekranlarının vazgeçilmez dizileri haline çevrilen hafta içi her gün Seyirci karşısına çıkan Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen muhteşem fotoğraflar, aşk dolu görüntüler takipçileri ve sevenleri tarafından büyük bir beğeniyle karşılanır izleniyor. Muhteşem ikiliden gelen bu güzel görüntüleri bizler de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Değerli izleyiciler, eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açıp en son paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki daha güzel ve daha özel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın. İyi seyirler dileriz. Life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just want to be happy. How to get there? Mm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life. And Some better days yeah all i need are some better days cause all i want and i pray